Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir Discord Savaşları videosu ile sizlerle birlikteyiz. Yine iki ayrı takımın mücadelesini izliyor olacağız. Bu iki ayrı takımda mücadeleye girdiler ve mücadelenin kazananları da final maçı yapmak üzere şu an videodalar. Beyler ben sizlerin yorumunuzu alayım. O sırada da yerleştirme işlemimi yapayım.
Tamamdır abi. Enes başlasın.
Şöyle baktım abi iki tarafa. Mavi tarafın koridoru daha alt koridor hariç koridorları daha kuvvetli görünüyor.
Hı hı.
Ama ben gerek takım savaşlarında olsun gerek ileri seviyelerde olsun kırmızı tarafın daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Nunu ve Evelynn ikisi de istediği kampı çaldırmayan iki şey ormancı.
Hı hı.
İkisi de güçlü AP ormancılar. Biri suikastçı, biri tank.
Evet.
İkisi de tam yerinde olmuşlar. Şöyle tapa baktığımda Irelia Malphite var. Uzun savaşlarda Irelia alır ancak Malphite ağır yara eşyasını falan bitirdikten sonra kolay düşmez.
Hı hı.
Bence Malphite koridoru kazanamasa bile oyunu kazandırabilecek bir pick Irelia'ya göre.
Evet.
Aynı şekilde iki support için de aynı şey geçerli. İki mid lane için de aynı şey geçerli.
Hı hı.
Belki Katarina koridorda da bir şeyler yapabilir ama Yasuo'nun koridorda ben bir şey yapabileceğini hiç düşünmüyorum.
Hı hı.
Hemen şöyle bir baktım mı kısaca ben kırmızı tarafın daha üstün olduğunu düşünüyorum.
Kırmızı taraf diyorsun. Okey. İkrem sen ne diyorsun?
Abi ben direkt Enes'e katılıyorum. Onun dışında ben biraz Katarina'nın ne build yapacağını merak ediyorum.
Hı hı.
Ben olsam AD build yapardım. Özellikle Yasuo'ya karşı koridorda çok güçlü oluyor.
Hı hı.
Hani çünkü zaten takımlarında AP çok fazla var.
Evet.
O yüzden AD bir build yapsa hem koridoru kazanabilir hem de maçı da kazandırabilir.
Hı hı.
Onun dışında ben de kırmızı takım kazanır diyorum.
Kırmızı takım diyorsun. Okey. Ben yine mazlumların yanındayım. 3 haftadır mazlumlar diyorum. Mazlumlar kazanıyor arkadaşlar. Ya mazlumlar dediğim takım ismi mazlumlar değil arkadaşlar. En çok <laughs> oyu diğer takım alıyor. Bir de hep kırmızı takım desteklendi. Onu da fark ettim. Videoları böyle tekrar izlediğinizde siz de fark edersiniz. Genelde Enes ve Ekrem kırmızı takımı tutuyor. Kırmızı olan takımın ne oluyor <laughs> fark etmiyor.
Abi ben picklere göre yorumluyorum. Objektif yorumluyorum.
Biliyorum biliyorum. Ama
Şimdi oyunculuk
Evet, öyle
hep kırmızı takım.
öyle.
denk geliyor.
Ama hep kırmızı takıma denk geliyor.
Öyle. Yapacak bir şey yok.
Şimdi şöyle ufak bir yorum atayım. Orta koridorda biliyorsunuz Katarina'nın ultisi bufflandı. Ultisi bufflandıktan sonra build'ine de çeşitlilik geldi. Yani şu an Doran Kılıcı başlamış olması oldukça normal. Bu başlangıçlar yapılıyor. Ama Yasuo'nun da güçlü bir pick olduğunu unutmamak gerekiyor. Erken oyunu eğer güzel bir şekilde geçirirse ve Katarina'ya karşı koridor push'unu almayı başarırsa Katarina rotasyona çıkamayacaktır. Ama yine de tabii takım savaşında Malphite ultisi ve kendi ultisiyle birlikte yapabilecekleri çok fazla şey var. Bunun yanı sıra ormancılara baktığımda açıkçası Nunu'nun nerf'lü olduğunu biliyorum. Evelynn'in de çok iyi durumda olduğunu söyleyemem ama Evelynn de iyi bir ormancı. Hele ki bir baskın atma fırsatı olursa bot lane çok hantal ve Üst koridora da yani Malphite'in kitle kontrolüyle birlikte bir şeyler yapabilmesi mümkün. Onun haricinde üst koridor karşılaşması bence Malphite alıyor. Hani uzun süre savaşta evet Irelia kazanıyor ama Malphite çok tank olduğu için kolay kolay ölmüyor. O matchup'tan Irelia skor çıkartamıyor.
Bence de abi zaten Malphite kazanıyordur.
Aha. O yüzden de şey olmaz herhalde. Yani tabii bu baskın her şeyi değiştirebilir mi? Yok. Sıçrasını attı Malphite pozisyonda. Bunu devam etmek istiyor. Siz üst koridor için ne demiştiniz? Enes Malphite dedi.
Ben dedim ki abi evet Malphite dedim direkt.
Ekrem sen ne diyorsun?
Abi şey olarak ben koridoru Irelia kazanır.
Hı hı.
Late'de Malphite daha çok iş yapar bunda.
Late'de Malphite diyorsun. Okey.
Bence koridorda skor çıkmaz ya.
Tamam hepimiz aynen.
İki taraf çok agresif olmadı mı?
Bence de koridorda skor çıkmaz. Aha. Üçümüz de şeyciyiz. Malphite'ciyiz. Bot lane peki ne olur sizce?
Yani abi baksana adam teker yuvarlıyor.
<chuckles> Baksana.
Bence bot lane'i abi Rell ya da Swain ikisinden biri kazandıracak.
Hı hı.
Nişancılar hiçbir şey yapamaz bence şu şeyde karşılaşmada.
Hı hı.
Ben Swain'in çok güçlü bir support olduğunu düşünüyorum ya
Çünkü
Evet.
Rell'e göre.
Evet. Bayağı güçlü. Yani şu an bu arada Rell'in iş yapabileceği bir takım yok karşıda aslına bakarsanız.
şimdi şöyle baktım abi alt koridorda ikili karşılaşmaya baktığımız zaman Swain güvenli bir menzilden çok rahat oynayabiliyor, dürtebiliyor ama Rell bu güvenli menzili çok kolay bozabilen bir karakter.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
6'dan Swain 6 olmadan önce bu şeyi avantajı kullanabilirlerse zaten Lucian ileri seviyelerde ve kaybetmiş koridorlarda pek güçlü bir karakter değil.
Doğru.
Gerek menzili gerek yapısından olsun.
Hı hı.
6'dan önce alacakları skorlar direkt koridoru bitirebilir.
Hı hı.
Ama eğer öyle bir şey olmazsa ve Swain böyle rahat rahat devam ederse dürtmeye, zaten Lucian çok güçlü bir pick. Bir anda bir fight çıktığı anda 6'da alabilirler.
Hı hı.
6 level'da ikisinin yetenekleri çok daha güçlü.
Evet.
Lucian ultisi, Swain ultisi.
Hı hı.
Öyle bir şey.
Hadi bakalım.
Malphite ne dövdü koridorda Irelia'yı?
Evet. Baksana yani absürt güçlü, bir de 6 level. Tam zamanda 6 level oldu. Ultisiyle birlikte burada ilk kanı almayı başardı.
<chuckles>
Ne güzel kafa attı.
Evet.
Ben Irelia'dan direkt flash beklerdim ama atmadı.
Bir de bu pozisyonda da tabii mavi takım hemen ejdere başlamışlar. En azından karşına bir şeyler almak istiyorlar.
Ya doğru hamle. Evelynn 6'dan önce güçsüz. Rakip bota push'tu zaten.
Evet. Bu arada Nunu'ları falan olduğu için ejderleri, baronları, orman kaynaklarını kolay kolay bırakmayacak mavi takım. Çok rahat bunu alabiliyorlar.
İki taraf da rahat alıyor abi. Evelynn çok daha rahat alıyor Nunu'dan.
Gel. Hı hı.
Ya tabii şimdi Evelynn 2K vurup ultisiyle çarp atabildiği için.
Evet. Şu rünlerde enteresan bir şey var mı diye bakıyorum. Bir Jhin'in rünü beni çok şaşırttı. İlk defa görüyorum o rünü. Jhin'i aldıklarını.
Abi o çok eski bir metaydı ya.
Çok eski bir
Hı hı.
Çok çok eski bir metaydı.
metaydı ve onu şey yaptılar, kaldırdılar. Artık
Hı hı.
Evet.
tetiklenmiyor dediler.
Yani o üründen hiçbir şekilde verim alamayacak.
Evet.
Hı hı.
O beni çok şaşırttı yani. Şu an yalnız farmda 20 CS üstün bu arada çok güzel bir Rell engage'i gelmişti. Ama o pozisyonda Lucian kendisini güzel kurtardı ve Rell'in büyük bir canının miktarını gittiğini görüyoruz.
Tutturamadı bu defa Swain yeteneğini. Şimdi Rell hızlı bir şekilde geliyor. Devam etmedi o pozisyona. Oo, bu arada Swain yakalandı. Burada ölecek mi? Sıçrasını kullanmak zorunda kaldı. Jhin'in W'ları çok yerinde bu arada.
Ölürdü.
Evet. Jhin güzel oynuyor.
Evet.
Hı hı.
Orta koridorda farmlar kafa kafaya. Evelynn bu arada farmda Nunu'yu geçmiş durumda. Tabii Nunu iki defa baskın girişimde bulundu. Bu arada Katarina çok güzel bir ulti kullandı o pozisyonda.
Bu arada Kata çok tatlı oynadı.
Tutuşturunu attı. Evet.
Katarina'yı biliyor yani.
Evet.
Hakimlerde nasıl oynaması gerektiğini biliyor.
Hı-hı.
Yasuo sanki o 3. Q olmayınca bırakmalıydı ya.
Evet, bence de.
Evet.
Ya da garanti almak için EQ atmalıydı.
Malphite Ninja tabisini bitirmiş. Şimdi artık Irelia için korkulu dakikalar.
<laughs> O Malphite İmkansız bu arada onun düşmesi.
<laughs> Evet.
Evet, daha inmez o muhtemelen.
Yani Nunu o pozisyona gelmek zorunda. Anca skor almak istiyorlarsa Malphite şu an çok güzel bir yere de totem bıraktı. Ki sevdiğim totem yerlerinden birisi orası arkadaşlar. Pink Ward'unuzu kendi üçlü çalınıza atıyorsunuz. Ardından kendi toteminizde şey atıyorsunuz. Tam o noktaya atıyorsunuz. O çalının olduğu noktaya. Hem rakip ormancıyı görme şansınız oluyor. Hem güçlendirmesini görme şansınız oluyor. Zaten kendinizde güven altına aldığınız için pek fazla sorun olmuyor. Ya da işte nehirin sonundaki kısmı atıyorsunuz. Baskın yemeyeceğinizi düşünüyorsanız. Evelynn bu arada rakip ormana girdi. Yasuo orta koridoru pushlamaya devam ediyor. Nunu farm da çok geride ya.
Evet. Yani Nunu'yla olmaması gereken bir durum bu da.
Evet.
Evelynn iyi güzel karakter de bence şu metada çok zayıf çünkü Evelynn XP'ye çok ihtiyaç duyan bir karakterken XP'ler düştü.
O bu arada orada bir savaş çıkacak mı?
Evet, ben de zayıf olduğunu düşünüyorum.
Yok. Çıkmadı. Nunu bu pozisyonda daha 5 level. Arkada Malphite'i görmüyor. Malphite'in ultisi var mı? Var. Buralar çok tehlikeli. Irelia da geliyor ama kaybederler burayı.
Ben Malphite'in yerinde olsaydım flash ulti atardım ona ama flash yok.
Nunu 5 level olduğu için. Bence şu an atacak. Evet, Evelynn direkt sıçrasıyla girdi pozisyonda.
Aa.
Kesebilecekler. Nunu şimdi düştü. Evelynn ultisiyle pozisyondan dışarı çıkıyor. Yasuo da geldi. Irelia bakalım eğer orada Evelynn'i alırsa.
Malphite kullanmadı daha.
Malphite'in ultisi duruyor hala. Aa evet.
Evet, atmadı.
Yasuo bakalım kesebilecek mi? Çok kötü kullandı yeteneğini. Skoru da çıkartamadı. Skor yalnız Malphite'da kaldı orada.
Bence çok kötü değil ya. Malphite bu maçta çok iş yapacak bir karakter.
Evet, bu arada Malphite teleportunu da attı.
Evet.
Şu an ultisi var. Pozisyonu ultisini atacaktır. Swain'den, pardon Swain diyorum. Jhin'den çok güzel sıçra geldi tam zamanında. Yani.
Çok worth bir hareket bu arada.
Evet.
Botu da kazandırdı şu hareket.
O adamda sıçra olmadığı için sonraki pozisyon. Bu arada Rell orada ne yaptı?
Oo.
Rell bir dondu kaldı sıçrasını falan <laughs> kullandıktan sonra.
Dede.
Dede.
Dede ne yapıyor?
Dede. <laughs>
Dede beklemiyordu. Dede şu an kara kara düşünüyor.
Aa, dedenin sağ tıkı çalışmıyordu arada.
Aa.
Ha, dede, dede.
İleriye adım atamadı, evet.
<laughs>
Neyse dede, onu da camdan aşağı atabilirsin.
Şu an böyle kara kara.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Üstünde tepinebilirsin dede mouse'un.
Kenara çekti bak şu an Malphite.
Evet, duraklatma aldılar.
Bu arada o mouse'un sağ tıkıyla oynamıyor.
Aa, yazmış abi bu arada. Jhin arkadaşın mouse gitti diye.
Yazmışım.
Bu arada mouse'un sağ tıkıyla oynamıyor.
Ah.
Neyle oynuyor?
Sağ tıkı A'ya atamıştı abi en son. A'ya basarak oynuyordu.
<laughs> A ile.
Evet, o yüzden muhtemelen eli çarpmadı. Sonrasını bilmiyorum.
Orada yani çünkü durmasının başka mantıklı bir sebebi olamaz. Ya böyle durumlarda Yuumi oynamak en sağlıklısı.
Jhin söyledi, mouse'u gitti diye.
<laughs> Her zaman bunu söylerim.
Bence de. Bence Master Yi de oynanır abi ya. Onda da sıkıntı yok.
Yani ama sağ tık atacaksın ya.
Yalnız biliyorlar.
Ha, doğru.
O birazcık zorlar.
O klavyen bozuk olursaydı abi, doğru, pardon.
Heh, evet.
Aa, ben oynayabilirim.
Bu arada ormancılar arasında 2 level fark olmuş durumda.
<laughs>
Üst koridorlar arasında 1 level fark var. Bot lane'ler kafa kafaya. Orta koridorda yine 1 level fark var. Şöyle bir farmlara baktığımda Evelynn büyük bir farm farkı açmış durumda. Katarina 10 CS'lik bir farm farkı açtı ve botta da Jhin'in çok büyük bir minyon farkı var. Bunlar tabii etkileyecektir oyunu. Şu an bir çizme altını kadar etki ediyor ama güzel bir rel engage ile farklı şeyler de görebiliriz. Ne gerekiyor sizce bu oyunun dönmesi için beyler?
Kesinlikle abi.
Abi bence bu oyunun dönmesi için Yasuo ve Jhin'in sağlam skorlar alması lazım.
Hı hı.
Çünkü ben bu dakikadan sonra Irelia'dan da Nunu'dan da Rell'den de ümidi kestim.
Bence bu arada kesinlikle.
Bence Yasuo ve Jhin
Hı hı.
Ya Rell Nunu zaten tank.
kazanır.
Engage atabilirler sadece.
Hı hı.
Yani onların zaten skor almasına değil eşya almalarına gerek var.
Hadi de oyundan da düştü.
<laughs> Komple komple bilgisayarı kapatıp geliyor ya.
<laughs> Muhtemelen.
Yani Irelia'nın zaten bitti şu anda bence şeyi, davası.
Evet. Hı hı.
Irelia'lık hiçbir şey kalmadı bu oyunda. Ya en azından adam kesemez ya da kesse bile hani çok fazla uğraşması gerekecek bir Yasuo'ya göre.
Hı hı.
O yüzden Yasuo'ya ya da Jhin'e yatırım yapmak daha iyi ki Jhin çok çok iyi durumda şu an.
Evet. Hı hı.
Evet.
Şu takımda.
Ya bence Jhin kadar Yasuo da çok önemli. Çünkü Jhin o Malphite'e gene vuramayacak. Yani Jhin'in tankları vurma gibi bir şansı yok.
Evet. Yani o Malphite'ı nasıl eritecekler ben de onu düşünüyorum şu an.
İşte Jhin de alması lazım.
Belki Yasuo biraz eritebilir abi.
Hı hı.
Kraken falan alıp bilmiyorum mahvolmuşa falan giderse.
Bir ulti pasifinden falandı filan
Evet.
Evet, bir de ulti pasifi var.
karakter.
Yani bir de umutları şu. Geç oyunda Lucian ve Evelynn birazcık daha düşecekler. Ki çok da düşeceklerini söyleyemem yani.
Abi
Vuracaklar da.
Evet.
Evelynn geç oyun karakteri değil miydi ya?
Yok yok, gene erken oyun. Yani orta oyun karakteri. Geç oyunda düşüyor, içeri giremiyor.
Orta oyun karakteri bence de. Geç oyunda evet 5 kişinin yanında oynayamıyor çünkü.
Evet.
Ayrı ayrı yakalaması gerekiyor.
O W'sunu kullanamıyor bir tek işte.
Doğru, zaten profesyonel arenada diyorlardı.
Aynen.
Profesyonel arenada diyorlardı takımların Evelynn'e göre oynaması gerekiyor bir
Hı hı.
Evet. Ona
Evet.
dakikadan sonra.
pozisyon hazırlamaları lazım. Evelynn'in birine pozisyon hazırlaması değil.
Öyle bir şey yaptığında karakter tek başına taşıyabiliyor ancak takım ona göre davranmadı mı evet çöp oluyor direkt.
Evet. Şu an
Ya mesela bir kişiyi aradan çıkarttıktan sonra o fight'ı kazanmama gibi bir şansları yok.
hı hı.
Kesin kazanıyorlar. Onu oynamaları gerekiyor.
Yani dakika 10 tam ve Evelynn'in sadece bir kara hasatı var aslına bakarsak. Yani 1-0-1 durumda ama kara hasatla girdiği için de burada yine sıkıntı çekecek. Hani kara hasat birazcık daha geç oyunda güçlenen bir ürün. Evelynn'in orta oyunu ve erken oyunu iyi geçirtecek bir ürüne ihtiyacı var. O yüzden elektrik ver çok daha iyi oluyor. Kara hasatla girdiğinizde sıkıntı çekebiliyorsunuz. Bu arada başlatmaya karar verdiler. Rel bağlandı mı ki?
Evet.
Ben göremedim.
Geldi geldi abi dede.
Geldi mi? Tamam.
Geldi hatta chat'e demiş ki görmediniz mi yaptığım hareketi, masum gitmişti dedi.
<laughs> Hadi bakalım.
Oy.
Halil kuşu da hızlanı.
Evet. İhtiyacı vardı rakip ormana girmeye.
Kesinlikle.
Yasuo'dan da yardım istedi orada. Girdiler sonunda. Bakalım bu duraklatma bir şeyleri değiştirecek mi? Yani hem Rell'in hem <laughs> şeyin Jhin'in sıçraları yok.
Evet.
Rakiplerinde Lucian'ın sıçrası duruyor. Şu an Lucian'a kolay kolay atlayamazlar ama Yasuo yine bir tık ileride oynuyor. Yani çok güvenerek oynuyor. Sıkıntı yaşayabilir. Nunu üst koridora geldi. Birazcık sanki boş bir baskın gibi geldi bana. Hani gerek yoktu bu kadarına ama bir tane potunu kullandırtmaya başardı rakibinin. O da gene koridor durdurma işini azaltacak. Bu arada Swain hiç korumaya çalışmadı orada. Önüne geçmedi ve Lucian burada evet yani gerçi Swain'in de canı azdı da en azından bir mermiyi falan bloklayabilirdi yani.
Sonuncuyu yedi. Sonuncuyu yedi. Yemeseydi ölmüştü Lucian. Son mermiyi blokladı zaten abi. Ölüyordu Lucian.
Ha, son mermiyi mi blokladı? Okey, tamam.
<laughs> Malphite'ın tipe bak ya. <laughs>
Ya Nunu rahatlatmaya çalışıyor Irelia'yı ama dediğim gibi bitti Irelia.
Evet.
Şu an
Evet.
Yok yok.
Yasuo'ya yatırım yapması lazım. Katarina o kadar ilerideyken.
Kısa bir de koridor donduruyor şu an.
Evet.
Malphite iyice sıkıntı yaratıyor. Şimdi burada bir ejder savaşı çıkacak muhtemelen. Irelia'nın teleportu dönmek üzere. Malphite'ın teleportu yok. Ve burada bir takım savaşı çıkarsa işler değişebilir. Tabii Malphite ultisiyle birlikte Irelia'yı durdurabilir. Şu an Irelia'nın canını büyük miktarda azalttı. Yani evet
Bence Irelia TP atmaz direkt. Şu durumda,
Bu arada TP
işte TP engel
koridor
atarsa oyunu
olmaz.
durumdayken.
biter. Oyunu biter direkt.
Yani
Hiçbir şekilde geri dönemez.
Direkt biter.
ya aslında farmda üstün. Şu an çok büyük bir sorun yaşamaz ama takımı adına belki oradan skor çıkarttırırsa ve kaynak alırsa o zaman şansı çok yükselir. Şu an Malphite orta koridora yürüdü.
Hmm.
Yasuo bunun farkında değil. Ultisini şimdi attı. Katarina da ulti kullanıyor. Ve burada işte takım arkadaşının uyarmaması dolayısıyla.
Evet.
Evet.
Malphite çok güzel hareket yaptı.
Evet.
Hı hı.
Midine de kill aldırdı. Ayrıca Swain de asist aldı oradan.
Evet.
Ona da bir kaynak oldu.
Şimdi bir de Ejder'i alacaklar pozisyonla.
Ve Ejder için daha kolay bir pozisyon oluştu.
Tabii. Aynen.
Görüşün önemini bir kez daha anlıyoruz işte.
Ki kırmızı takımın görüşleri çok iyi abi.
Evet.
Güzel pink ward kullanıyorlar.
Hı. Ejder de gitmiş oldu. Bulut Ejderi o takım için çok değerliydi. Ulti bekleme sürelerinin azalması gerekiyordu. Evelynn, Malphite bunlar için çok değerli ultiler ki Swain ve Lucian da evet.
Swain'in de cooldown'u çok yüksek abi, ulti cooldown'u. O yüzden genelde cooldown ürünü giriyorlar.
Hı.
Ulti cooldown ürünü.
O Katarina Nashor'unu bitirdi. Artık çok vuracak. Bu arada Evelynn de gece tırpanını bitirmiş.
Aha.
Burada yakalıyordu. Hatta yakalamıştı da.
Vallahi Dede Engin gidiyordu ha.
Evet.
<laughs> Ejder'deki totemlere baksana abi.
Herkes şu an Merkür'ünü aldı. Bir Yasuo'nun üzerinde şu an Merkür yok. Çünkü bir AD hasarı şu an Lucian'dan çıkacak sadece. Ve onun da çok iyi durumda olduğunu söylemek lazım.
Evet, Katarina AP build'e gidiyor.
Evet. AD build'e gidiyormuş.
Yok, bundan sonra sağ tıklayarak keser zaten o item bittikten sonra da.
Evet.
Evet, 100 AP veriyor tek başına o eşya.
Evet.
Çok güçlü.
Evet.
Çok güçlü.
Bir de her düz vuruşuna fazladan efekt şey ekliyor, hasar ekliyor.
Hı hı.
Tık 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 vura vura kesiyorsun aynen.
%15. Bozuk eşya.
Evet.
Ben Ekko'ya almayı tercih ettim bir
Oo.
Ha.
ara, gayet güzel olmuştu.
Bir ara alınıyordu zaten onlar. Geçen sezonda metaydı.
Hı hı.
Bir ara öyle bir...
Yani ben bu şeyle yeni eşyalarla aldım bir kere.
Ha, yok yani o zaman bile alınıyordu.
Güzel.
Şu an gene güçlü olur.
Bu arada 40 CS farm farkı yemiş durumda.
Evet.
Yani. Evelynn baskın atmıyor mesela.
Evelynn.
Baskın atmadan böyle hatalardan beslenebiliyor. Ormanı dönmeye devam edebiliyor. Takımının da çok ihtiyacı yok. Herkes koridor bazında iyi durumda. Bir bot lane böyle sıkıntılı. Skor çıkmadığı sürece pek fazla problem yok.
Yani Lucian late game'deki açığını Swain kapatabiliyor.
Evet, evet. Bu arada Rell buraya girecek mi? Ah, yakalayamadı. Da Lucian E'sini kullanmasaydı muhtemelen o pozisyonda onu güzelce bir sersemletecekti. Nunu bu arada orta koridora gelmiş. Bakalım burada bir şeyler çıkartacaklar mı? Şimdi havaya kaldırdılar. Yasuo ultisini kullanıyor ama hasar yetersiz. Yasuo pozisyonu devam etmek istedi. Tutuşturunu da attı. Yasuo burada ölecektir. Evet.
Evet, flash atmasaydı keşke, zaten kesin ölecekti.
Evet.
Sanki Katarina dümdüz gitse daha iyi bir pozisyon olurdu onun için ya.
Yani bence de.
Zaten yakındı bayağı.
Evet, bence E'yi bu tarz üstüne yürümeleri için kullanılması daha iyi olur. Direkt atmaktansa orada. En azından shutdown aldı.
Bu arada orta koridora Malphite teleportuyla geliyor şimdi. Ve Malphite'ın ultisi var. İki kişilik bir gelecek mi? Rell de burada hemen yeteneğiyle geriye doğru attı. Rell bu arada ultisini tam zamanında kullandı ama Evelynn'in hasarı çok fazla. Evelynn orada ultisini kaçırıyor. Malphite bu arada Jhin üzerine ultisini kullanmaya çalıştı. Arka taraftan gelen bot lane var. Swain şimdi sıçrasıyla birlikte o pozisyonda W'sunu kullandı. Rell içeride kalacak. Ölecek mi bakalım? Malphite devam etmek istiyor. Lucian ultisini çok güzel blokladı burada Rell. Malphite içeride. Jhin'in artık ultisini bozması lazım. Orada Malphite'i kesmeleri gerekiyor. Malphite'in hasarı çok fazla. Yaşayacak bu arada Malphite burada.
Yok.
Irelia da geldi ama Irelia ultisini atacak mı bakalım. Bekliyorum. Hala kullanmadı. Çok güzel yetenek kullandı. Yasuo da geldi. Burada skor Irelia'ya gitti. Yasuo bu skoru alması lazım. O da şimdi skoru alıyor. Arka tarafta bu arada Katarina çok güzel ulti kullandı. Düşecek mi onu? Son anda bir ısırık alıyor.
Bu arada Katarina keşke arkadaki düşen bıçağını atlasaydı ya.
Jhin çok açıkta. Evet. Değil mi?
Jhin tek kaldı.
Ben de onu gördüm.
Hı hı.
Ya Irelia niye ultisini kullanmadı hala düşünüyorum ya. 3 kişilik bir pozisyon var.
Ha onu evet abi ben de anlamadım.
Oo, Yasuo'nun tekrar ultisi dönmüş bu arada. Evelynn kötü bir pozisyonda yakalandı. Irelia'nın Q'sunu bekliyorum. Kaçabilecek mi burada? Evelynn kaçamayacaktır. Skor Irelia'ya gitti. Irelia da birazcık nefes alacak bu sayede.
Hmm.
Yani 40 CS üstün.
Kırmızı takım birazcık evet satışlar satışlar yapıyor şu an.
Aha.
Evet.
Altında şu an kafa kafaya geldi mavi takım.
Bence Malphite çıktıktan sonra devam etmemeleri gerekiyordu ya. Malphite
Yani.
Kesinlikle ya.
bir kere geldi. Daha dönmeye hiç gerek yoktu.
Hı hı.
Çok temiz bir pozisyondu.
Ve tank bir build yaptığı için Malphite hasar ihtiyacına, yani hasarın devamına ihtiyacı var. O pozisyonda sadece Jhin için ultisini kullanması bir tuhaftı ki zaten kendi ormancısı ona çok uzak pozisyonda falan. Dede bu arada göre göre Pink Ward'unu kaybetme riskini göze aldı. <laughs> Tekrar totem attı. <laughs>
<laughs> Yazık ya bu çocuğun kafasına.
Bu arada Jhin de Gale Force'unu bitirdi.
Bu arada şu an ha, o Swain o Jhin'i tutsaydı ölmüştü o Jhin.
<laughs> Evet.
Hı hı. İkisinin de ultisi var.
Evet keserlerdi anında. Luigi direkt açardı ultiyi keserlerdi.
Yani evet, kaçma şansı yok.
Dededen de güzel şey.
Bu arada Yasuo Katarina'nın E yeteneklerinin içerisinde kaldı. Katarina'nın yenilmesi teklendi. Yasuo'nun ultisi var mı? Var. Artık tabii Yasuo da tehdit Katarina için. Hasarı artmaya başladı. Irelia bu arada kötü bir W kullandı. Malphite devam eder belki diye düşündüm. Etmek istemedi. Bir de üzerine aldığı eşya felaket derecede Malphite'a zırh veriyor.
Evet.
Evet abi gene İrelia'nın mahvolmuş bitmiş en azından durumu fena değil.
Hı hı. Malphite çaldı mı onu? Göremedim. Orada bir Q yeteneği geldi de yok, çalamamış.
Çaldı galiba. Bence çaldı.
Çalamamış. Bu arada Malphite burada ultisini kullanmak zorunda kalacak gibi gözüküyor.
Ah be. 10 can falan kalmıştır bu arada.
Tahmin ettiğimiz gibi. Keşke Irelia önüne sıçra atsaydı, direkt böyle kafa atsaydı.
Yok abi yapamaz. Yetenek gidiyor.
Yok yok, şeye çarpıyor. Karaktere çarpıyor ya, havaya kaldırabiliyor.
Grup.
Oo, bu arada çok güzel çarptı.
Ha tamam, olmuyor abi. Malphite'ın ultiyi attığı noktadaki hedefler sadece zıplıyor. Yani yolundaki hedeflere hasar vermiyor.
Blok atabiliyor aslında.
İlk oynadığım zaman çok fail demiş.
Flash blok çok görmüştüm ben.
Abi demek ki ultiyi attığı yere hani tam alanın içine girmiş ama o sıçrayla o alana giremezdi muhtemelen.
Hmm. Hı hı.
Yetmezdi menzili.
Abi o mesela şey Sion'a falan oluyor da ona olmuyor.
Hı hı.
Ya
Malphite
Ya ultisi
karakter
çünkü gene attığı yere kadar gidiyor.
normalde durdurulamaz ama flash blokla sanki durdurulabilir diye bir şey hatırlıyorum.
Ha.
önündeki hedefe değil, kafayı attığı alandaki hedefi zıplatıyor Malphite.
Hı hı.
Onun failini ben ilk oynadığım zamanlar çok yapmıştım işte dediğim gibi.
Ha, önüne geçme aynen öyle bir şey yapılabilir evet.
Orada Yasuo'nun da ölümsüz kalkan yayı bitti.
Malphite hasara bakar mısın ya?
Nunu şu an kendisini tanklaştırmaya çalışıyor. Irelia'nın mahvolmuşu bitti. O da üzerine bakalım neye gidecek.
Şu an tabii Swain eşyası çok kritik. Liandry'ye gitmesi lazım bu oyun bazında.
Gidecek muhtemelen.
Ne kadar çok totem atılmış oraya. 3 tane totem. 3 alanın içerisinde.
İşte abi dede olunca support öyle.
<laughs> Sırf görüş skoru kasmak için totem atıyor. Ama yine de Swain'den üstün değil işte.
<laughs> Evet, öyle yapıyor abi.
Bu da şeyden kaynaklı. Swain'in girdiği ründen kaynaklı.
Sonra geliyor diyor ki o ben şey kastım görüş skoru.
O Malphite bu sefer yakalandı ama tabii istedikleri hasar çıkmıyor. Nunu'nun ultisi var ama burada da çok güzel bir şekilde yakaladılar. Bu arada şimdi içeri Malphite çok güzel bir ulti kullandı. Tam Nunu ultisini durdurmak için. Bu arada Yasuo'dan da 2 kişilik bir ulti ama boşa gidecektir diye düşünüyorum. Kalkan Y devreye girdi ama yetersiz. Yani Malphite ultisini çok güzel bekletti.
6. Katarina.
O pozisyonu kazandıran Malphite ultisiydi.
Hı hı.
Hem Nunu ultisini bozdu hem o pozisyonda rakibini ters pozisyona soktu.
Abi 3 kişi
Tertemiz. Evet,
Ve
zıplattı falan,
3 zıplattı.
Katarina ultisinden kaçmalarını engelledi
çok iyi ya.
Evet.
en önemlisi.
Aynen. Oy, Jhin ne vurdu öyle?
Bu arada Rell içeri girdi. Çok güzel yakaladılar. Swain ultisini kullanacak mı? Swain ultisi yokmuş. Ve burada da Swain'in sıçrasını almayı başardılar. Katarina geldi pozisyona.
Evet.
Bitkinlik tam zamanında geliyor. Swain de burada tam zamanda çekince pozisyon win oldu.
Ama Swain düz vuruşta kaldı.
Katarina da sıçrasıyla girdi. Burada yetenek atışları kaçıyor. Yalnız Jhin'in hasarı yetmiyor.
Minyonlara
Son bir vuruş daha yapabilecek mi? Jhin yapmayı da başardı burada. Teleportlar geliyor şimdi karşılıklı. Malphite'ın teleportlar çok iyi. Bu arada sıçra da almayı başardılar. Burada Irelia aslında ultisini kullanabilir. Malphite'ı belki zorlayabilirler. Can barları az. Şimdi ultisini kullandı Irelia. Vurmaya çalışıyorlar. Hasar çıkmıyor. Nunu arka taraftan geliyor çok hızlıca. Savaşlara bak, savaşlara.
Neyse NT. Güzeldi, fena değildi.
Şimdi Evelynn geldiği için burada senaryo çok değişecek. Ve Irelia üzerine kullandı. Ve Evelynn de burada tabii ultisiyle skoru çıkartmış oldu.
Evet, Malphite eritemiyorlar yani.
Evet.
Yani.
Malphite ultisi yoktu pozisyonun başında ama
Eritebilecek eşyaları yok.
Hmm.
şimdi döndü.
Yani Malphite bu arada teleportları çok güzel kontrol ediyor. Her pozisyonda teleportu vardı.
Ama manası yok şu an Malphite.
Oo, bu arada çok kötü bir pozisyondaydı orada. Nunu çıkabilecek mi? Sıçrasını attı arka tarafta Evelynn. Nunu çok tank. Rell bu arada çok güzel bir şekilde içeri girmeyi başardı. Bir de 3 kişilik ulti. Rell orada bir tane skor almayı başarıyor. Rell de bu arada çok tank. Swain arka tarafta yakalamış. Jhin burada Gale Force ile çıkmak zorunda kaldı. Son bir vuruş daha yapabilecek mi?
Abi Jhin Malphite'e 1.5 vuruyor ya.
Yasuo da geldi. Rell'den bu arada bir sıçra engage görüyoruz. Swain'in canı çok az. Q'su ile birlikte almayı başardı bu arada. Yerine de mıhlıyor orada Jhin.
Ben kırmızı takımın hatasını şey olarak görüyorum ya. Çok pozisyon zorluyorlar.
Çok
Yani
Evet.
evet.
gerek yok o kadar.
Hı hı.
Malphite'ın orada manası yok. Çocuk ulti atamadı doğal olarak.
Hı.
Canı yok, mana yok.
Orada Jhin'e ulti atsa kazanacaklar.
Evet.
Can mana yok ki.
Hı.
Çok boş zorladılar.
Evet.
Zorlamasalar kazandıkları pozisyonda.
Ve bir kule daha verdiler bak. Şu an şeyi fark ettiniz bilmiyorum ama kırmızı takımın split'i 0. Koridor itebilmek için hiçbir şey yapamayacaklar. Bir Lucian'ları var. O kadar.
Evet.
Kata'nın koridor
O da late geçecek abi.
Evet.
pushlaması evet.
Onu da sıfır koridor push'u late'de.
Yani.
Swain desen Swain 10 vuruyor minyonlara zaten.
Evet.
Hı hı.
Bu bizim şeye benzedi. Yayında yaptığımız bir komp vardı. Sıfır splitli. Ona benzedi.
Abi ben Shen oynamıştım ya ama nasıl sıfır split ya?
<laughs>
Full split'teydim ben Shen'le. Ultiyle
Olsun ya, yetmiyor. O da mecbur rotasyon yapıyor ya.
Abi o maçta şeydi. O maçta biz pickleri önceden yaptık.
çok erken.
Hı hı.
Bir de erkenden çok skor verdik rakibe. Yani vermeseydik o maç win'di.
Evet.
Çünkü adamlar kasamazsa da kaybediyorlardı.
Şu an büyük avantaj oldu yani bu mavi takım adına.
Şu an bu arada
Bu arada Yasuo Katarina üzerine ultisini kullandı. Bir de döndüğü noktaya bakalım kesebilecek mi? Yasuo'nun kalkan yayı devreye girdi. O alan içerisinde evet.
Sanki patladığı gibi dönüp vursa keserdi.
Evet. Can çalması çok fazla oluyor o kalkan devreye girince.
hı hı.
Ama gerçi Yasuo Katarina'nın da ultisi bozduğu için. Bir de üzerine tutuştur da bıraktı.
Abi şey ulti tutuştur attı zaten.
Aha.
Kesmesi çok zordu. Yok, Katarina bu arada Yasuo'nun yaptığı çok hata. Katarina bir item bitirdikten sonra kesiyor zaten Yasuo'yu.
Hı hı.
Sıkıntı olan Katarina Yasuo koridorunda Yasuo'nun early'si.
Evet.
Çünkü early'de düz Q düz Q yapa yapa kesiyor Katarina'yı.
De Evelynn orada gözükmedi henüz.
Jungle'lar arasında 3 level fark var ya. Bu Ejder fight'ı ne olur bilmiyorum şu an.
Evet. Ya aynı levelde olsalar Nunu'ya şans verirdim. Malphite tekrar buraya geldi. Malphite bırakmıyor. 4 level fark var şu an bu arada. Malphite ve Nunu arasında.
Tamam, Nunu'yu kaçırdı. Ejder bedavadan geldi.
Hı hı.
Okyanus ruhu alırsa kırmızı takım çok güçlenecek.
Malphite çok güzel bu arada kontrol ediyor ya. O Nunu ölmüş olabilir. Burada yakalandı bir de.
Evet.
Ultisini kullanıyor şu an. Pek fazla şansı yok gibi. Sıçrası yok Malphite bu arada. Arka tarafta Jhin'e doğru ultisini kullandı ama yine takım takibi yok. Kendisini kurtarmayı başardı.
Abi bir bir vuruyor Malphite.
Nunu bu arada birazcık ters pozisyonda. Yasuo burada ultisini kullandı. Bakalım skor gelecek mi? Jhin arka tarafta ultisini açıyor. Katarina orayı topladı. Rell'den 3 kişilik bir ulti. Son bir mermi daha. Hasar yeterli değil. Jhin devam edecek mi diye bakıyorum oraya ama devam edemeyecektir.
Bir bir vuruyor Malphite'a yazık.
Evet.
Hı hı.
<laughs> Bir de Randuin aldı.
Bak.
Yasuo da adam akıllı vuramıyor.
O Jhin'in base attığı yerde görmediler.
Evet.
İkisi de birbirini görmedi bu arada.
Ay.
<laughs>
Katarina şu an güçlü ya.
Evet.
Durum olarak.
Bu arada oyunu büyük ölçüde de ayakta tutan Malphite ve Katarina gibi gözüküyor. Yani Malphite her yere rotasyon yaptı.
Evet.
Sürekli yürüdü. Farmda çok büyük bir fark var gibi durabilir ama bu yaptığı rotasyon fazlasıyla karşılığını veriyor.
Onu yapmasa abi bu maçı kaybedebilirlerdi bile.
Evet. Evet.
Çok güzel rotasyonlar yaptı. Şu an yapmaları gereken şey top ve bot dış kuleleri almak.
Aha.
Onun dışında yani son ejder ruhunu oynayabilirler. En mantıklı olan şey olur.
Aha. Katarina'nın vadi yaranı bitmiş durumda. Lich Bane'la geldi Evelynn'den. Malphite de üst koridor kuleyi aldı.
Bak oradaki totemi kesmediler. Niye o çalının içerisine bakmıyorsunuz ya?
Dedenin daha bir kere ben şey bastığını görmedim.
Ne?
Solare.
Solari mi? Daha yeni tamamladı herhalde Solari'yi.
Öyle mi abi?
Hı.
Olabilir.
Yasuo devam etmek istiyor pozisyonu ama.
Evet, zaten basmamış hiç.
Hı hı.
Engellenen hasar falan sıfır hepsi.
Hmm.
Yeni almıştır belki.
İnşallah, inşallah öyledir.
Hı hı.
<laughs>
Dakika 25 gibi ya zaten şu an.
Hı hı.
Yeni alması normal değil mi dedenin?
Evet.
<laughs> Ve de bu dakikalarda evet.
O da doğru. Geçen 32 dakikada almıştı bak.
<laughs>
Gene iyi bak. 7 dakika ilerleme az değil.
Tabii.
Her yerde bulunmaz.
Ya burada şey yapılabilir aslında bak.
Var.
Malphite bu kadar sağ sola rotasyona gidiyor ya. Irelia o topta kocaman bir yarı kaçabilir Malphite takip etmek yerine. Takımı da kaynakları salabilir. İlla ki top'a adam yollamak zorunda kalacaklar. Sırf bu yüzden sonrasında eğer Malphite'i falan yollayacak olurlarsa kaynak aramaya çalışabilirler. Bu arada Rell'in engage'i kaçtığı için buralar birazcık sıkıntı olabilir. Çok güzel bir yerden geliyor.
Lucian'ı yolla.
Bu arada ultisini de bastı Evelynn, skor çıkartmayı başardılar. Bakalım devamı gelecek mi? Yasuo'nun canı çok azaldı. Nunu ultisi de geliyor ve burada hemen hemen bir katliam verdiler diyebiliriz. Irelia niye mesela kulesinin altında duruyor ki şu an? Hiçbir anlamı yok. Herkesi görüyorsun. Pushla orayı.
Aa, zaten FF de verdiler.
Evet, FF'de verildi.
GG.
Okey, o yüzdenmiş. Arkadaşlar umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.